Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldin. Bugün ilk kanalım, o, o yüzden size merhaba diyeyim. Diğer kanallarımı beğenin. Eğer beğenilerimizde aşağıdaki yerde büyük bir parkur hazırlayacağız. Başlıyoruz.
Başla.
Araba pert olmuş. Hemen arabayı düzelteyim. Ayrıca hemen unutmayın. İlk önce şunu çıkarayım. Yarışçılara söyleyeyim. Herkesin dikkatine. Lütfen herkesin durmasını rica ediyoruz. Yarışta kaza var. Pert olmuş araba. Lütfen herkesin yerlerine gitmesini rica ediyoruz. Şimdi bu arabanın neyi varmış? Çok kötü pert olmuş be. Bu arabayı çekmem lazım. Tabii filan edemeyiz. Şimdi arkaya uçurayım. Oldu. Şimdi gideyim parçalarını alayım. Ah ağırmış. Hop. Şunu da koyayım. Bugün bu şurada dursun. Zaten eşyaları durdum. Tut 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 tut. Şunu koyalım. Arabayı şimdi bekletelim şurada. Arabayı da sırtımıza alalım. İp çak. Tut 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 tut. Hop. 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 Çok güzel oldu ya. Hadi gel gidelim arabayı alalım. Çok yorucuymuş. Güzel olduğum şey neydi ya? Ay yanlışlıkla söyledim. Çok kötü olmuş. Araba pert oldu çünkü. Şimdi arabayı nasıl yapalım? Aa, aa, gerçekten ağırmış. Bir arabayı güçle kaldırılsın. Ama siz kaldırmayı denemeyin. Araba sizi ezer. Buna haber vereyim. Neden bu siz yapmazsınız? Tıt tırı tıt tırı. Çok ağırmış araba gerçekten. Gidiyoruz offroad. Offroad arabasını mı çağırsam? Anam araba yıkıldı. Bay bay.
Parçayı döktüm ya. Hı? Bunlar arabanın diğer parçaları. Şimdi gidelim arabayı çekelim. Dıt dırı dıt dırı dıt. Anam. Arabam yüzüyor. Yok artık arabam yürümüyor. Anam arabam halay çekiyor. Lan dur araba. Hadi bakalım.
Oh. Oh. Anam. Belim ağrıdı.